Bakırçaytürk.com.
Değerli seyirciler merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bakırçaytürk.com'a hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün can dostlarımız hayvanlar için önemli bir karar alınmak üzere, bir kanun maddesi yasalaşmak üzere. Biz programı çekerken yasalaştı mı, yasalaşacak mı bilmiyorum ama bugün söz konusu olan gün. Konu şu: 30 günün sonunda sahiplenilmeyen hayvanlar uyutulacak. Bu konuyu HaykonFED'e bağlı EGEFED Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Funda Bayrı Ersoy ile konuşacağız. Funda Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Konuyu şöyle kısaca özetleyecek olursak sizin fikrinizi alacağız bu konuyla ilgili olarak. Her belediye barınaklardaki kapasite kadar köpeğin fotoğraflarını çekerek internet sitesinde sahiplendirme ilanı yayınlayacak. Her bir köpeğin sahiplenilmesi için 30 gün beklenecek.
Evet.
30 günün sonunda sahiplenilmeyen köpekler uyutulacak. Uyutulacak ne demek? Yani öldürülecek. Evet.
Öldürülecek, evet.
AK Partili kaynaklar uyutma yöntemi için merhamet koşulları içinde acısız, iğne kullanılan bir yöntem olacak değerlendirmesini yaptı. Uyutulan köpeklerden boşalan barınaklara sokaktan toplanan yeni köpekler gelecek ve süreç aynı şekilde devam edilecek. Uyutulacak kelimesi kullanılırken aslında biz uyutuluyoruz.
Evet.
Şöyle ki öldürülecek denmediği için hayvanseverler burada yani uyutulmuş oluyor <laughs> anlamına sanki geliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yapılacak değişikliği? Size göre geçecek mi? Tabii geçmemeli diyorsunuz da öldürülecek hayvanlar aslında yani.
Evet, şimdi,
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
tabii şimdi uyutulmak derken biz biliyoruz uyutulmanın ne demek olduğunu. Yani öldürülecek ibaresi.
Evet.
Bu yasanın geçmeden önceki bir ayağı var. Yani biz gidip bakanlıkta, mecliste hep görüşmeler yaptık. İşin mutfak kısmında olduğumuz için bizi baz olarak dikkate almaları gerekirken hiçbir şeyimizi almadılar. Yani önerimizi, projelerimizi. Bazen uç noktadaki hayvanseverler vardı. Hepimizi aynı kefeye koyarak değerlendirdiler. Uç noktadaki hayvanseverler de artık çok dolmuştu. Yani yapıyorlar delik, altı delik bir kovadan giden bir emek vardı. Onun için de onlar isyan halindeydi. Ama biz biliyorsunuz beyin fırtınası yapan, projeyi sunabilen ve öngörüsü olan kişilerdik. Bizi dinlemediler. Dedik ki biz, yani belediyeler görevini yapmıyor bakın. Belediyelere cezai işlem uygulansın. Nasıl başka kişilere uygulanıyorsa, hani bir insan hayvan öldürdüğü vakit bir ceza geliyorsa, Belediyelere de uygulansa onu asla kabul etmediler. Belediyeler de kendi çiftlikleri gibi canları isterse yaptı, canları istemezse yapmadılar. Şimdi bu uyutulma olayı geniş yelpazeye değerlendirecek olursak biliyorsunuz Türkiye geniş bir mozaiğe sahip. Ve dini kültür olarak da farklılıklar gösteren bölgelerimiz var. Uyutulmak acısız diyor, sancısız falan <laughs> gibi bir şey söylemiş. Uyutulmak ölüm yani nihayetinde bunun acısız olması veya bilmem ne olması hiç önemli değil. Peki doğuda, güneydoğuda ne yapacaksınız? Konya'yı hatırlayın. Başına kürekle vura vura öldürdüğü köpeği hatırlayın. Yani bunlar bu kültürdeki insanlar. Yani halk var karşımıza veya görevliler var. Çünkü görevlilerin çoğu oraya sürülmüş, sürgün yemiş insanlar. Belediye işini görmediği vakit ne yapıyor? Sürgün yeri olarak barınağa gönderiyor.
Yani doğuda, güneydoğuda ne yapacaksınız derken siz bu uyutma yöntemine, doğuda, güneydoğuda ne yapacaksınız derken siz bu uyutma yöntemine razısınız da orada daha katı kurallar mı uygulanır diyorsunuz?
Barınakta da Güneydoğu'da tabii hayır, hayır, hayır değilim. Bir facia yaşayacağımızı anlatmak için söylüyorum.
Ha, evet.
Yani bir katliam ve facia yaşanacak. İnanılmaz acılar içinde kalacağız. Çünkü hayvanseverler iki gömlek olarak diğer insanlardan daha üst düzeyde insanlar. Çünkü etrafındaki küçük canlıları görüp koruyabiliyorsa, onlar için savaş verebiliyorsa, onlar için mahkumiyet yiyip içeriye girip hapis yatabiliyorsa demek ki bu insanlar kendini hem ruhen hem beyin olarak hem de bedenen geliştirmiş kişiler. Çünkü küçük hayvanlara sahip çıkarlar, küçük canlılara sahip çıkarlar, doğaya sahip çıkarlar, bitkilere sahip çıkarlar. Ama siz bunları yok sayar görmezseniz, bizim önerilerimize yok sayarsanız bir grup Havrita denen böyle bir grup var hayvana karşı sürekli yayın yapan, onları baz alıp dinlerseniz o zaman bu iş adil olarak gitmiyor. Yanlış bir karar. Bu karardan dönülmesi gerekiyor ve zamanında kısırlaştırma yapmayan belediyelerin faturasının hayvanlara kesilmemesi gerekiyor. O nedenle de yeniden yasada düzenleme yapıp kısırlaştırma yapmayan, kayıt yapmayan belediyelere cezai işlem getirilmesi gerekiyor. Hatta belediye başkanlarına da kayyum atanması gerekiyor. En ufak bir şeyde nasıl kayyum atayabiliyorlarsa bu hayvan işi de, çünkü hayvan işi sadece hayvanseverlerin sorunu gibi görülüyor. Aslında değil, hayvanların sorunudur. Aynı zamanda da toplumun sorunudur. Neden? Siz kısırlaştırmadığınız vakit betona yenik düşen bir ülkede hayvan kalkıyor kaldırımda doğum yapıyor. O yavrularını alan çocuklar işkenceyle öldürmeye başlıyorlar. Yani şiddete meyilli bir topluma da çanak tutmuş oluyorlar. O nedenle mutlaka buna bir çözüm bulunmalı ve mecliste beyin fırtınası yapabilecekleri, yani ağır toplardan bir STK temsilcileriyle bir toplantı yapılması gerekiyor. Ama bu hafta geçiyor diye duydum.
Fakat bu sadece düşünün benim sokağımdaki hayvanı alacak, götürecek uyutmaya. Ben ona müsaade etmem. Birçok hayvansever etmeyecek. Yani bayağı bir ardebe çıkacak, olaylar çıkacak. Ben buna inanıyorum ve hiçbir hayvan diyor. Benim canımı almadan benim hayvanımı alamaz sokağımdan diyor. Yani işi o raddeye bir kilitlediler ki bu sefer de toplumda bir kaos yaşayacağız. Yani demek istediğim
Ben son dakika bir geri adım olabileceği ihtimaline ağırlık veriyorum. Yasada.
aynen öyle.
Evet.
Evet, aynen öyle. 2 Haziran'da bizim miting vardı ama bu hafta geçtiği için mitingin de anlamı olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum. Aslında yasa geçmeden önce miting olsa.
Yasa bugün geçecek yasa değil mi? Bugün gelmesi bekleniyor.
Evet, bu hafta işi dediler ama bugün konuşulacağını duydum ben de.
Evet.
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 Bugün de geçebilir dediğiniz gibi. Yani İngiltere modelini benimsediler. Bir ay kadar hayvanı tutuyorlar vitrin gibi. Oradan alan kim alacak? Hiç kimse almayacak. Çünkü bakın İngiltere evet.
İngiltere'de böyle mi yapıyor? Uyutuyor mu İngiltere'de?
Zaten söyledi Cumhurbaşkanı.
Ama <clears throat> peki İngiltere dediğimiz ülke çok medeni bir ülke değil mi?
İngiliz modelini benimsedi.
Yani hayvanları öldürüyor. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Medeni gözüken bir ülke. Onun da içinde biliyorsunuz çok kaynayan bir takım olaylar var, konular var, gizli kalmış, açığa çıkmayan. Şimdi İngiltere medeni ama biz Müslüman ülkeyiz. Yani bizim din farklılığımız var. Müslüman ülkede Hz. Muhammed hayvanları bize emanet etti. Korumamıza emanet etti. Siz onlar için hiçbir çalışma yapmadan, hiçbir şekilde bir düzenleme yapmadan direkt olarak uyutmaya geçemezsiniz. Belediyelerin yapmadığı görevi hayvanlara fatura edemezsiniz. Böyle bir şey yok, olamaz. Müslüman olduğumuz için de bu zaten günah. Din hükümetiyiz, din ağırlıklı bir hükümetiz. Bu nasıl olacak peki? Dine aykırı hareket değil mi?
Evet, yani öldürmek günah değil midir?
Yani tabii günah, bir can almak 10.000 insanı öldürmek gibidir diyor yani.
Yani dediğiniz gibi din referanslı bir iktidar Türkiye'yi yönetiyorken
Bir can almak. Düşün. Evet.
bakıldığında yani günah kelimesi akla geliyor ilk olarak.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Bunu yapmaması gerekir. Çünkü Allah'ın emanetleri olarak görmek gerekir. Ve halkı bilinçlendirme yoluna da çalışmalara da gitmediler. Yani halkta mesela şimdi köpekler bitti, kedilere geldi sıra. Kediler yüzünden işte fareler geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ya insanlarda da bir cehalet var. Toplumda bir yani
Fareyi önleyen kedi değil midir aslında?
tabii ki boğar. Mesela benim ev kedim vardı. Bu fareyi boğardı, yemezdi. Boğar bırakırdı. Böyle şaşırırdık biz, hani dokunmazdı bile. O sokaktaki çok aç kalan kediler evet mecbur olarak biliyorsunuz insanlar da uçak düştüğü vakit kendi ölen insanlarını yiyen insanlar. Neden? Hayatta kalabilmek için. O nedenle kediler de mesela Çeşme'de terk ediyorlar. Hayvan hiçbir şey bulamıyor yemek. Bu sefer fareleri avlıyor, fareleri yiyor. Ama benim ev kedim tabii maması önünde olduğu için, her şey evinde olduğu için onun zararlı olduğunu bilerek boğup bırakıyor.
Yani bu şekilde de avcılıkları geçmiyor asla.
Kedilerden olan şikayeti anlamak daha da zor. Hadi köpekler şöyle denebiliyor, saldırıyor, ediyor filan denebiliyor da kedilere göz dikilmesinin <laughs> anlamı ne acaba?
Evet, evet. O ne biliyor musunuz? Şimdi bunlar çok enerji yüklü, yani iyi enerji yüklü hayvanlar. Etraftaki iyileştirici güçleri var. Toplumda iyileştirici güçleri var. Şiddete karşı iyileştirici güçleri var. Hastalığa karşı iyileştirici güçleri var. Birçok dış ülkede kediler hastaları tedavi için kullanılıyor. Huzur evlerinde motive etmek için yaşlıları kullanılıyor. Onun için onların hiçbir şey yok. Ben şöyle düşünüyorum.
Bu arada hemen arkanızda kedi geçiyor şu anda arkanızdan.
Dünya bir boyut...
Kedi görüyorum burada. <laughs> Evet.
Evet, 5 tane kedim var.
Evet.
Şimdi insanlar tabii ki değişmeye başladı. Ben bazen sokağa çıktığımda insanlardan korkmaya başladım. Hani yaş olarak tabii ki çok güzel devreleri yaşadım. 80'leri yaşadım, 70'leri yaşadım. O zaman yoktu. İnsanlar daha sevgi doluydu. Ve bir tane insan suç işlediği vakit biz parmakla gösterdik. İşte şu adam şunu yapmışlar. Şimdi öyle değil. Biz namuslu bir insanı, ay şu insan çok düzgündür, güvenebilirsin demeye başladık. Arada bir fark var, dikkat edersiniz.
Maalesef.
Şöyle düşünüyorum, ben ilahi adalete ve Allah'a da inanan bir insanım. Çok inançlı bir insanım. Gökyüzünden diyorum bir kapı açıldı ve iblis kılıklı bir çok insan, insan görünümlü iblisler aramıza karıştı. Düşünün ya, aklınıza gelemeyecek işkenceler görüyoruz, anlatıyorlar. Kadın ölümleri, çocuk istismarları, çocuk yani ölümleri, trafik kazaları ve adalet de eleştirmeyin diyorlar ama nasıl eleştirmeyeceksin? Adam ezmiş, gitmiş kızı <laughs> dışarı çıkıyor. Hem ehliyetsiz hem alkollü. Düşünebiliyor musunuz? Serbest. O kadar çok cinayete ve şeye çanak tutuyor ki adalet. Çok sert tedbirler alınması gerekir. Ama Yılmaz Tunç'un bu konuda güzel çalışmaları var. Takip ediyorum kendisini, yargı paketlerini. Artık hiçbir suç cezasız kalmayacak diyor. Bu hayvanlar konusunda da ya hayvan hakları mahkemelerinin kurulması gerekiyor. Hayvana işkence yapıyor. O Eros'ta biliyorsunuz ne kadar emek verdik. Kedi Eros'ta. Adam ayağıyla 6 dakika boyunca eziyor ve serbest bırakılıyor.
Evet.
Ondan sonra yürüyüşler falan yapılınca savcı tekrar tutuklama kararını çıkarttı. Eğer sosyal medya olmasa, hayvanseverler olmasa o tutuklanmayacak doğada.
Bence uyutulması gereken kişi o Eros'u öldüren kişi bence.
O nedenle de
Evet.
aynı bence de öyle. Çünkü bunları toplumdan temizlerseniz toplum rahat bir nefes alacak. O kadar çok radikal ve uç noktada şiddete meyilli insan var ki inanamıyorsunuz. O nedenle bakın hayvan hakları mahkemelerinin kurulması lazım. Yılmaz Tunç'a defalarca mail atıyorum, mesaj atıyorum, Instagram'dan da takip ediyorum. Hayvan hakları mahkemeleri, orada hayvan haklarından anlayan, adil kararlar verebilecek hakimler ve savcılar olması gerekiyor. Mesela bir şey verecek adam, karar verecek.
Geldiği vakit karşısına ya hakim mesela eşini köpek ısırmıştır. Savcının kızını kedi tırmalamıştır. Ön yargılı verir orada. Yani düşünemez. Hayvanın çektiği acıyı, ezilişini, yok oluşunu düşünemez o an. Önce ailesi gelir. O nedenle hayvan hakları mahkemeleri kurulursa daha adil kararlar çıkacak. Bu hayvanlara eziyet eden kişiler gerekli cezayı almış olacak.
Hayvan Hakları Mahkemesi'nde de yine çocuğunu, kızını kedi köpek ısıran hakimler olma ihtimali de var ama
Olabilir ama onlar seçilecek ve eğitilecek yasa hakkında.
seçilip eğitilecek, evet.
Tabii. Mesela kedi yani tırmalamıştır ama gidiyor bakıyorsun çocuk tekme atıyor, kedi kendini savunmak için bir tırnak atıyor. Şimdi ona bir şey de diyemiyorsun. Toplu halde o köpekler, şimdi onu da söyleyeyim. Tabii toplu halde, çete halinde gezen köpekler maalesef hem çok agresif oluyor, bir tane alfası oluyor onları ve saldırganlaşıyor. Neden? Yemek bulamadığımız vakit oruçta bile insanlar sinirli oluyor. Yani çünkü yiyemediği için bir agresiflik gösterir.
Evet.
Aç kalan hayvanlar saldırmaya başlıyor. Bir de toplu halde. Peki toplu halde neden geziyor hayvanlar? Çünkü kısırlaştırılmadıkları için ve belediyenin görev yapmadığı için. Bir de biz sokak hayvanı, başıboş hayvan. Hayır, onlar sokak hayvanı değil, kent hayvanı. Kırmızı ışıkta durur, yeşil ışıkta geçen hayvana siz sokak hayvanı, başıboş hayvan diyemezsiniz. Böyle uyumlu hayvanları içinde yani yerinden alıp barınağa götürmemeniz gerekir. Zaten geldiği vakit barınak görevlileri ilk giden ne oluyor kuzu kuzu. Aslında saldırgan olanlar biliyor ve kaçıyor. Saldırgan köpeklerin alınmasından yanayım barınaklara tabii ki. Bunca hani insan eziliyor, ne bileyim çocuk ısırılıyor, kafasından parçalanıyor falan. Bunları biz de istemiyoruz hayvanseverler olarak. Ama işte saldırgan köpeklerin alınmasına da bir şey demiyoruz. Fakat saldırgan olmayan bütün hayvanların toplanması gerçekten bir katliam olacak. Görüşümüz bu şekilde.
Evet. Bakalım ne gibi bir değişiklik olacak yasa tasarısında, olacak mı ya da dediğim gibi ben son dakika bir geri adım bekliyorum.
Evet.
Çünkü çok büyük toplumsal tepki oluştu.
Evet.
Herhalde dikkate alınır diye ümit ediyorum.
Evet.
Funda Hanım, teşekkür ederim.
Murat Bey, biliyorsunuz hemen son ekleyeyim ben, bu İstanbul'da da bir hayvanların toplanma olayı vardı biliyorsunuz.
Buyurun, eklemek istediğiniz bir şey varsa. Evet.
1800 onlarda mıydı neydi? Çok şikayet, çok ürediği için hayırsız adaya sürmüşlerdi hayvanları. Bu zaten bilinen bir öyküdür. Ve hayvanlar orada çığlık atarak böyle birbirlerini parçalayarak acı bir şekilde öldü. O zaman kısırlaştırma tabii ki bilinmiyordu. Ve çığlıkları İstanbul'a kadar geldi. Arkasından salgın bir hastalık. Onun arkasından da depremler oldu ve binlerce, on binlerce kişi öldü. Ve halk dedi ki biz onları oraya mahkum edip açlığa terk ettiğimiz ve birbirlerini parçalayarak yaşamalarına müsaade ettiğimiz için bizim başımıza bu geldi ve gittiler kayıklarla tekrar hayvanları geri getirdi.
Yani ben şunu da düşünüyorum, ekleyeyim. Eğer böyle bir katliam yapılırsa Türkiye gerçekten büyük felaketlere gebe. Daha Güneydoğu depremini unutmadık. Güneydoğu'da da çok işkence vardı hayvanlara. İnanılmaz videolar TikTok'ta yayınlanıyordu. Ben bakamıyordum ve hemen kapatıyordum. Ama arkasından çok büyük deprem yaşadılar. Tabii kurunun yanında yaş da yandı açıkçası. O nedenle eğer dini hükümetse, dini inancı bütünse ve şeriat da gündemdeyse şu sıra öyle bir duyumlarımız da var. Yani Allah'ın adaletiyle karar almaları gerekiyor.
Yok canım. Ağzımızı hayra açalım. Şeriat <laughs> gündemde filan <laughs> olmasın.
Evet. Evet, evet. İnşallah.
Yani ama neticede evet, öldürmek günahtır neticede.
Çünkü bir ilahi adalet de var biliyorsunuz. Günahtır. Tabii koruması gerekir, ona göre tedbir alması gerekir ve biz hayvanseverleri de işin içine soksun.
Evet. Evet.
Yerler tahsis etsin. Bakabileceğimiz kadar hayvanları alalım. Orada muhafaza altına alalım, bakalım. Mama yardımı yapsın. Veteriner işlerinden kısırlaştırma yardımı yapsın. Biz bu işi götürürüz. Çünkü çok arkadaşım bunları yapmaya başladı bile. Menderes'te, Güzelbahçe'de, birçok yerde yerler çevrildi ve hayvanlar muhafazaya alınmaya başladı. Buna devlet de destek vermesi lazım. Uyutana kadar bunu yapsınlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Funda Hanım. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere tekrar.
Sağ olun.
Hoşça kalınız. İyi günler diliyorum.
Görüşürüz. İyi günler.
Bakırçaytürk.com.